Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün en çok sevilen kalıp gibi duran yuvarlak çanta tabanını birlikte öreceğiz. Şöyle ters tarafını da göstereyim. İçinde 3 sıra ip yürüttük. Şöyle göstereyim. İçinde 3 sıra ip yürüttük. Kalıp gibi oluyor. İp yürütme sebebimiz de hem daha çabuk büyümesi, ilmek sayımıza göre küçük kalmaması, hem de böyle bakın çantanın dibinde kalıp gibi durması. Ben hemen ölçülerini vereyim. Sonra da hızlı çantanın yapılışına geçelim. Çanta tabanımız yaklaşık 24 santim. Ben bunu ütülemedim. Tabii ütüleyince biraz daha şöyle açılacak. Tam çapından ölçünce 24 santim geliyor. İpimizin kalınlığına göre de 25 santim, 24 santim olarak değişiyor. Hemen çantanın yapılışına geçelim. Tabanı örmek için gerekli malzemeler: İpimiz, kağıt ipimiz. Ben çile halinde alıyorum bu şekilde. Daha sonra sarıyorum veya daha kolay yastığa geçiriyorum bir tane evdeki kırlentimize. Bir de böyle 3 ufak yumak halinde ip, yine aynı renkten olacak. Bunların büyüklüğü, yani bu birazcık büyük kalmış büyük ihtimalle bir önceki şeyden, örgüden kaldığı için, ama şu kadarı yeterli. Şöyle ufak bir sarım yeterli olacak. Zaten bittiği zaman da kaldığımız yerden takviye bir şekilde devam edebiliriz. Bir de tığımız 3 milim. Ben 3 milim kullanıyorum. Eli sıkı olanlar 3,5 milim 6 numara alabilirler. Ben gevşek ördüğüm için 3 milim kullanıyorum. Şimdi hemen tabanımızı örmeye geçelim. Bu 3 tane ipimizin ucunu şöyle bir araya getiriyoruz. Şu şekilde. Daha sonra bunları kenara çekebiliriz. Bu bir elimizde duracak. Şöyle. Asıl öreceğimiz ipimizi de elimize alıyoruz. Evet. Şimdi sihirli halkamı yapıyorum. Şöyle. Diğer 3 ipi de bu şekilde alıp hemen üstüne birazcık da şöyle bırakıyorum. Hemen yaptığımız halkadan bunu bakın üstüne koyduk. Halkadan tığımızı geçirip şu şekilde önce bir sıkılama yapıyorum. Şöyle. Şimdi bu halkaya 8 tane sık iğne yapacağım. 1. Bakın görüyorsunuz elim çok rahat. Hiç sıkmıyorum. 3 4, 5, 6, 7 ve 8. Şimdi ilk başta bıraktığımız halkayı yaparken bıraktığımız uç, bakın şurada kısa olan, onu şimdi çekiyorum. Evet. Çok da böyle sımsıkı çekmeyelim, yoksa elimizde kalır. <laughs> Kopar. Evet, çektim, halkayı kapattım. Tekrardan ana ipimizi şöyle ayıralım elimize. Bakın altta kalan kısmı şöyle arkaya. Şu önde kalanları bir tane de kendi ipinin halkaya oluşturduğumuz ipi var. Yani şu anlık 4 tane olacak. Onu da arada yürütelim. Bir süre kadar. Şöyle bakın çektirdim. Şimdi ilk yaptığımız sık iğneye yakınlaştırayım. Hiç kapatma işlemi yapmıyorum. Direkt devam edeceğim. İlk yaptığımız sık iğneye şuraya batıyorum. Bakın uzatıyorum bu şekilde. Yine aynı yere yapacağım. Evet. Şurası bizim başlangıcımız. Bakın burası çok belli oluyor. Ama belli etmekte zorluk çekenler şuraya bir tane belirteç koyabilirler. Şimdi tüm sık iğneleri çift batarak sıra sonuna kadar devam edeceğim. Yani her sık iğnenin üstüne tekrardan iki tane sık iğne yapacağım. Bunları da bu şekilde böyle birazcık önde durursa arka tarafla karışmaz. Evet, sıranın sonuna geliyorum.
Şimdi bu sırada bir üst sıraya geçeceğiz şimdi. Bakın başlama yerine geldim. Görüyorsunuz değil mi? Şimdi tekrardan bu sırayı da çift dolaşacağım. Yani önce 8 tane sık iğne yaptım. Çift dolaştım hepsini. Şimdi bu sırayı da bir üst sırayı da çift dolaşacağım. Hiç yani böyle kapatma işlemi yapmadan bağlantı yeri belli olmasın diye direkt üste doğru devam ediyoruz. Ben şimdi üst sırayı da şuraya kadar, bakın başlangıç yeri çok belli oluyor aslında. Görmekte hiç sıkıntı yok. Görüyorsunuz değil mi? Şurası. Şu kısımdan devam edeceğiz. Şuraya kadar ben örüp geliyorum hemen. Evet, ben sıranın sonuna geldim. Bakın şuraya da son bir çiftimi yapıyorum. Göstereyim sıranın sonuna. Bakın şu kısım sıramızın sonu. Çünkü şurada bakın halka geliyor ve üst tarafa geçiyor. Şu üst tarafa geçişten anlayabilirsiniz. Bu sırayı böyle gözünüzle takip edin. Şimdi bu sırada bir tek bir çift yapacağız. Bir tek önümüze gelen sık iğneye çift, yani iki kere batıyorum. Önüne gelene bir tane, sonra iki tane. Ben bunların sayısını aslında Instagram sayfamda çok defa paylaştım. Profilimde de sabitledim. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi bu sırayı ben tekrardan başladığımız yere kadar bir tek bir çift olarak dolaşayım. Çift, tek. Nereye kadar dolaşacağız? Bakın başladığımız yer şurada tek başlamıştık. Şurada tek başlamıştık. Şurası çiftti. Şuraya kadar dolaşacağız. Evet, ben sıranın sonuna geldim. Bakın şu şekilde. Hani alt sırada bir tek bir çift dolaşmıştık ya. Şuradaki tek, şuradaki çift başlangıçtaki. Ondan önce de hepsini çift dolaşmıştık. Çift geldik, geldik, geldik. Bir tek bir çift yapmıştık. İlk yaptığımız tekin hemen bir öncesine kadar sıra sonumu tamamladım. Şimdi bu sırayı da hep tek yapacağız. Bir tane batacağız. Artık birazcık toparlanması gerekiyor. Hani sürekli arttırarak gidersek şey yapar. Hani çok marullanma yapar. O yüzden bu sırayı hep tek dolaşacağız.
Peki bu tekleri nereye kadar dolaşacağız? Sıra sonunu nasıl anlayacağız? Bakın son yapılan çift vardı. Son yapılan çifte kadar tek dolaşacağız. Hani böyle nereden başlamıştım diye kaçırırsanız bu şekilde de takip edebilirsiniz. Parmaklarınızın acımaması için şuna bir veya iki kere dolayın. Bunu parmak arasına bu şekilde sıkıştırın. Bakın sıkıştırdım. Bir kere doladım. Ve sık iğnelerimi de şu şekilde uzatıyorum. Bakın. Bunları öne alalım. Şöyle uzun uzun çekiyorum. Çok sıkarsanız parmaklarınız çok acır. Bir iki kere bu şekilde örmeye çalışın. Ondan sonra eliniz alışacak. Ben sıra sonuna kadar tekrardan tekleri dolaşayım. Bakın hepsi tek. Şuraya kadar bir üst sıraya çıkalım. Sıra sonuna geldim. Bakın teklere başlamadan önce son yaptığım çiftin oraya kadar ördüm. Gördüğünüz gibi şöyle hafiften bir tekleri örünce toparlanma oluyor. Hiç canınız sıkılmasın ama mutlaka bu işlemi yapalım sıra sonlarında. Bakın elimizle şöyle bir esnetelim ama çok da hani böyle şey yapmadan ufaktan. Buna el ütüsü deniyor veya işte tırnak ütüsü, her neyse. Bakın dümdüz oldu. Eğer bunu düzeltmeden bir üst sıraya çıkıp tekrar öyle örmeye devam edersek o toparlanmayı engelleyemeyiz. Alt sırayı da düzeltemeyiz. Öylece devam eder. Şimdi bir üst sıraya devam ediyoruz. Bir üst sırada hemen şey yapacağız. Bakın bu çiftin üstüne çift denk gelmemesi için buraya da ben bir tek ördüm. Evet. Fark etmez, bu bir sayı aşağı bir sayı yukarı. Sıra sonunda zaten sayacağız kaç şey olmuş diye, kaç ilmeğimiz olmuş diye. Hemen üst sıraya geçiyoruz. Üst sıraya geçmek için önce bir tane çiftimizi yapalım. Bu sırada iki tek bir çift olacak. Tekleri yapalım. İki tane tek yaptım. Bakın bir, iki tane yaptım. Çifti yapmıştım. Bir, iki tane tek. Şimdi çift. İki tane tek. <clears throat> Bir tane çift. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayacağız.
2 tek bir çift. Bu şekilde de siz not alabilirsiniz. Ben yine sıra sonuna kadar 2 tek bir çiftimi dolaşayım. Bakın sıramızın sonu ilk başladığımız çiftin hemen burası. Sıramın sonuna geldim. Bakın ilk yaptığımız çift buradaydı. 2 tek bir çift şeklinde. Sıranın sonu da hemen çiftin bir önceki yerinde bitti. Üst çiftleri üst üste denk getirmemeye çalışıyoruz. Çünkü hiza sırası olmasını istemiyorum. Şimdi bir üst sıraya geçiyoruz. Bu sırada da 3 tek bir çift yapacağız. 1, 2, 3 tek bir çift. Bakalım çiftler üst üste geldi mi? Hayır, gelmedi. Bakın iki çift burada. Üst katta yaptığımız çift burada. Bu sırayı da 3 tek bir çift olarak tamamlayacağım. Yine ben sıra sonuna kadar öreyim. 3 tek bir çift. Evet, şöyle yakından da bakalım. Çiftimiz burada. 1, 2, 3 tek bir çift. Sıra sonuna kadar yine gelelim. İlk yaptığımız 3 tek bir çiftin başına kadar, şuraya kadar. Evet, şuraya. Evet, sıramızın sonuna geldik. Bakın 3 tek bir çift yaptık. Alt taraftaki 2 tek, ilk başladığımız 3 tek bir çiftin ilkinkine kadar, yani şuradaki ilk yaptığımız çifte kadar, bakın altta 2 tek bir çiftti. İlkinkine kadar yaptık. Şimdi bu sırayı hep tek dolaşacağız. Şöyle tekrar düzeltelim. Şimdi tek dolaştığımız sıralarda bir toparlanma olacak. Onu da en son sıra sonunda düzelteceğiz. Bu sırayı hep tek dolaşıp sıramızı tamamlayacağız. Bu şekilde. Tekleri böyle. Ben sıra sonuna kadar geleyim. Tekrardan bir üst sıraya geçelim. Bir üst sırada 4 tek bir çift yapacağız. Hep birlikte örelim.
Evet, sıramızın sonuna geldik. Hep tek yapmıştık. Bakın şöyle bir ufak toparlanma söz konusu. Hemen ne yapıyoruz? Elimizle nazikçe şöyle düzeltiyoruz. Bakın dümdüz oldu. Şimdi bu sırayı sıra sonuna geldik. Çiftimizi yapalım hemen. 4 tek bir çift olarak tamamlayacağız. Bakın alttaki hep teklerin başlamadan önceki son çiftin hemen bir öncesine üstüne gelmeyecek şekilde çifti yapıyorum. Bir sonrasına da yapabilirsiniz. Çok fark etmez. Çifti yaptım. Şimdi 1, 2, 3, 4. 4 tek, bir çift. Netleştirelim. Çifti yapmıştık. 1, 2, 3, 4 tek bir çift. Şimdi bu sırayı da 4 tek bir çift olarak tamamlayayım ben. Sıra sonuna gelince tekrardan bir üst sıraya çıkalım. 2, 3, 4 tek. Bakın ben sık iğnelerimi çok uzun çekiyorum. Sıktırmıyorum. Toparlanma yapmasın diye. O halde bile yani hafiften toparlanma oluyor. En son ütüyle de düzelteceğiz zaten. Sıra sonuna kadar ben 4 tek bir çiftimi öreceğim. 4 tek bir çiftin sıra sonuna geldik. Ben son sık iğneyi de yaptım. Şimdi artık 6 tek bir çift yapacağız. Bakın altta bir önceki sırasından hep tek yapmıştık. Hep tekten sonra bir çift yaptık. Sonra 1, 2, 3, 4 tek bir çift yapmıştık. İlk yaptığımız çifti üst sırada birazcık geçtim. 4 tek bir çift yaptım. Bitirdim sıra sonumu. Şimdi 6 tek bir çifte geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tek, şuraya da çift. Şimdi burayı da sıra sonuna kadar ben 6 tek bir çift olarak dolaşacağım. İlk başladığımız yere kadar elimizle de şöyle düzeltelim. Şimdi 6 tek bir çift yaptıktan sonra sayacağız kaç ilmeğimiz olmuş. Ona göre bir üst sırayı da kalan sayılar kadar arttırıp 2 sıra daha örüp bitireceğiz. Toplamda 12 tur yapmış oluyorum. Tabii sizin de elinizin sıkılığına göre bu değişebilir. Belki bir sıra daha boş dolaşabilirsiniz. Ben şimdi turumu tamamlayıp hemen geliyorum. 6 tek bir çiftin sonuna geldim ben. Şimdi şu ilmekleri sayacağız. Sıramızın sonuna geldiğimizde toplam kaç tane ilmeğimiz olmuş bunu saymamız gerekiyor. Bakın şuradaki başakları 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şuraya kadar sayın. Şu son yere kadar bir tam tur şeklinde sayın. Benimki 115 tane olmuş. Sizinki de aşağı yukarı 3 aşağı 5 yukarı o kadardır. Yelpaze model ben çanta öreceğim için 126 ilmeği tamamlamam gerekiyor. 115 tane var. Yani benim 11 tane daha arttırma yapmam gerekiyor bu turda. Yani bizim aslında öreceğimiz iki turumuz kaldı. Ben son turu hiç arttırma yapmadan örmek istiyorum, daha düzgün dursun diye. O yüzden bu turda tüm arttırma işlemini, yani 11 tane ilmeği de bu hemen 6 tek bir çiftin üstündeki turda hepsini bitirmek istiyorum. 11 tane arttırma işlemini bu turda yapacağım. O da yaklaşık 10 tek bir çifte denk geliyor. Ben 10 tek bir çift olarak örüp turu tamamladığımda tekrar sayacağım. Tekrar saydığımda 126 ilmeğe ulaşıp ulaşmadığımı göreceğim. Yani bunu arttırırken de arttırmaları da sayabilirsiniz. Ben takriben 10 tane de bir artınca yaklaşık 11 tane ilmeğe denk geleceğini hesapladım. Yine de kontrol amaçlı sayalım. Bir üst sırayı da boş sık iğne yapacağız. Şimdi hemen ben 10 tek bir çift olarak devam edeceğim bu sırayı. Siz de sayın, kaç tane eksiğiniz varsa ona göre bu turda arttırmanızı yapın. Yani ben şöyle 10 tane de nasıl arttırırım hesabını. 115 ilmeği 11 tane eksiğim olduğu için 11'e böldüm. Yaklaşık 10 taneye denk geliyor. Bu şekilde hesapladım. Sıra sonunda siz de öyle yapabilirsiniz.
Yani göz kararı da şöyle bir eşit 10 tane ayırabilirsiniz ilerledikçe arttırmaları fark etmez. Son çiftimi yapmıştım. 6 tek bir çifte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yani siz burada, şimdi çiftimi yapıyorum. Siz burada benim bu sayıma bağlı kalmayın. Kendi sayınızı sayıp ona göre arttırmanızı yapacaksınız. Bu sondan bir önceki sıra sizin sayınıza bağlı kalacak. Ben şimdi bu turumu da tamamlayıp sayıp tekrardan geliyorum. Son tura geçelim. Arttırmalarımı tamamladım. Tam olarak 126 ilmek yaptım. Tabi dediğim gibi bu sizin çantanızın öreceği ilmek sayısına göre değişir. 124 yapabilirsiniz, 128 olabilir, 132 olabilir. Yani yapacağınız modele göre bu ilmek sayınız değişecektir. Ona göre de siz arttırmanızı yaparsınız. Mesela çapraz model çantada ben 124 yapıyorum. Biraz daha büyük olsun istersem 128 yapıyorum. Ama yelpaze modelde 126 ile bitiriyorum. Şimdi son sırayı, yani 12. turumuzu sadece tek batarak bitireceğim. Daha muntazam durması için arttırma yapmadan son sırayı tek bir şekilde başlangıç yerine kadar dolaşıp artık tabanı bitireceğim. Bu sırayı hep tek dolaşacağız. Yani siz de öyle yaparsanız, arttırmayı son sıraya bırakmazsanız daha düzgün bir görüntü elde edebilirsiniz. Çünkü bu son sıra üzerine sık iğne yapıp çukurlaştırma işlemi yaptığımızda şöyle bir toparlanma yapacak son sıra. Arttırmalar görünmediği zaman daha güzel oluyor. Evet, son sırayı da ben sık iğnemi dolaşıp geliyorum. İplerimizi de keselim, yürütme iplerimizi. Evet. Elimize de birazcık düzeltelim. Ben turumu tamamlayıp hemen geliyorum. Evet, ben sıramın sonuna geldim. Tabanımızı bitirdik. Son sırayı tek dolaştık. Hep tek bir şekilde son sıramızı. Şimdi yürütme iplerini keseceğim. Şu bizim ana ipimiz. Bunu ayıralım.
Şunlar da 3 tane yürütme ipimiz. Birazcık şöyle pay bırakıp daha sonra bunları arkadan isterseniz düğüm de yapabilirsiniz. Şimdi tekrardan bir hatırlayalım neler yaptığımızı. Siz de bu şekilde not alabilirsiniz, aklınızda daha kalıcı olur. Önce bir sihirli halka yaptık. Halkamıza 8 tane sık iğne yaptık. 8 tane sık iğnenin üzerine hep çift dolaştık. Sonra tekrar hep çift dolaştık. Ondan sonra bakın bir tek bir çift, bir tek bir çift dolaştık. Onun üzerine hep tek dolaştık. Onun üstünü 2 tek bir çift dolaştık. Onun üstünü 1, 2, 3 tek bir çift dolaştık. Ondan sonra hep tek dolaştık. 4 tek bir çift dolaştık. 6 tek bir çift dolaştık. 6 tek bir çiftin sonundan en sonunda ilmeklerimizi saydık. İlmeğimizi yapacağımız mesela 126 ise 126'ya bir üst sırada tamamladık. Kalan sayımızı. Son sıramızda hep tek dolaşarak bitirdik. Tabanımız burada bitti. Yani 12 turda benimki bitti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 turda tabanımı bitirdim. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Instagram'dan da ben yazılı bir şekilde bu az evvel saydığım şekilde ben paylaşmıştım. Tekrar yine paylaşırım merak edenlere. Oradan da ulaşabilirsiniz. Tekrardan çok teşekkürler. Videonun sonuna geldik. Bir yorum, bir beğeni yaparsanız ve paylaşırsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.